Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün mobil videosuyla karşınızdayız. Öncelikle videoya başlarken like atmayı ihmal etmiyorsunuz kardeşlerim. Peki bugün nasıl bir challenge yapacağız? Takım yönetimi diyorum. Gördüğünüz gibi az kadromla sahadayım. Ama yedek oyuncular full Player of the Week ya da Kulüp Selection'dan kurulu bir şekilde olacak. Az kadrom bu. Yan tarafta da full Kulüp Selection ya da Player of the Week oyunculardan kurulu. Rakibi bulacak bin iki yüz. Ya kanka bak şu isimleri yapmayın ya. Ya hakikaten yapmayın şu isimleri ya. Kontrol ediyoruz hemen. Ve maça geçiyoruz. Mbappe araya verirse büyük tehlike. Beckenbauer aldı. Pasımızı verdik Kaka. Kaka pas Rummenigge girdi. Gol pozisyonu. Rummenigge gidiyor. Affeder mi? Bu sefer affetti. Bir pas. Gol pozisyonu Lionel Messi. Pasını verdi ve bir sıfır gerideyiz. Şimdi tekrardan etkili gelecek Lionel Messi. Messi kapattım ortayı. Döndü. Aldık. Verdik pasımızı. Çok güzelsin. Rummenigge pas. Messi'ye. Bas. Bas. Kaka ile etkili geliyor Mbappe. Messi. Messi köşeye doğru. Kalenin yaklaşık iki adım yanından top dışarı çıkıyor. Carlos pasını verdi Beckham'a. Beckham zorda olsa çeldi topu. Pas araya. Iniesta verdi pası. Şimdi Messi aldı. Hadi. Hadi Messi. Olmadı. Atak devam edecek. Köşede boşluk. Şimdi ortayı açtık. Olmadı Cafu. Aldık tekrardan. Ortaya döneceğiz. Patrick Vieira. Hadi. Beckham. Beckham köşeye doğru. Kaleci. Atak devam ediyor. Patrick. Ronaldo. Uzun gönderme. Süper. Davies. Ortayı kapattık. Kaka alman lazım artık. Şut, savunma ve top hiç yoktan yere kornere çıktı. Yerden kullandı Ronaldo. Gerrard'a biraz zor. Evet, şut kaleci Peter Cech ve ilk yarı artık bu atakla birlikte son buluyor. İster misiniz bir santra golü? İster misiniz bir santra golü? Iniesta attık. Şimdi Ru ah be Rummenigge. Roberto Carlos'u gördük. Carlos pasını verdi Rummenigge. Rummenigge pas verecek. Ah be. Bu arada altmıştan sonra oyuna e, oyuncuları alacağız. Bakmadık performanslarına da bakalım. Nasıl bir performansları var. Yükselişte mi gelmişler? Messi döndü. Koy omzu. Koy omzu kanka. Aldık. Carlos aldı. Ah be Carlos'um be. Bir pas. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi. Lionel Messi iki bir.
Lionel Messi iki bir oyuncu değişiklikleri yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada Mbappe ve e, Havertz yükselişte gelmişler. Santra'ya dikkat. Aldık. Verdim pasımı. Carlos. Carlos pas. Çok güzelsin. Patrick Vieira. Attık pasımızı. Iniesta çok iyi gördü. Şimdi Werner pas. Oraya değildi ama Mbappe alır. Yükselişte bir Mbappe. Her yerden topu alması gerekiyor. Aman dikkat. Uzun gönderdi. Fofana kaleci. Kaleci. Ah, senin gibi kalecinin ben. Eyvah. Cruyff izin yok artık, bunu al.
Ulan senin götünden kan alacağım ben yavşak.
Cruyff, Gerrard. Aldık yine. Patrick Vieira verdi pasını. İçeride boşluk. Şimdi bir pas Werner gidiyor. Timo Werner. Ee, senin kanın bozuk oğlum. Senin bunu yapman normal zaten. David Beckham. David Beckham kaleye doğru. Bu da sana. Bak buradan buraya bak. Buradan buraya bak. Bak buradan buraya. Şimdi etkili gelmeye çalışıyor. Aldık topu. Attım. Bir pas daha. Geçmedi. Bu dakikalarda gol yemeyelim. Benzema, savunma ve Peter Cech aldı topu. Sakiniz. Sakin. Peter Cech gönderdi. Gönderdiği yerde Cafu var. Cafu attı pasını. Iniesta. Iniesta pas Patrick Vieira çok iyi gördü. Gol pozisyonu verdik. İçeride boşluk. Pasımızı verdik. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Evet, gördüğünüz gibi maçı kazandığınız bağlantıyı, yani daha doğrusu çıktı direkt ve puanımızı aldık. Bir sonraki maça geçiyoruz. Şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. Güncelleniyor diyor. Bursaspor Ulaş geldi. bin yüz elli sekiz puanı var. Hemen şöyle takımımızı kontrol ediyoruz. Bir de yedeklerimize bakalım. Mbappe yine yükselişte gelmiş. Bu sefer hadi gelin isterseniz e, bu tarz oyuncuları ilk on bir oynatalım arkadaşlar. E, Musiala var. Musiala'yı alayım. Buraya da Badu'yu alayım. Üçlü defans Robson'u da koymuş. Bana Robson demeyin, sinirlerim bozuluyor. Takım ruhu doksan iki oldu lan. Lanet olsun Musiala'ya. Birkaç kişi soracaklar Mbappe O O S oynar mı diye. Ulan Mbappe bir kalede oynayamıyor. Onun dışında her yerde oynar. Attık pasımızı. Kylian Mbappe pasını verdi. Çok güzel diyebilirdim ama kaptırmasak daha iyi olurdu. Muhammed Salah rakip kontraya çıkacak. Patrick Vieira yumuşattı kaleciye. Şimdi yine etkili geliyorlar. Muhammed Salah dönüp vuracaktır diye düşünüyorum Muhammed Salah. Çünkü sadece sol ayağı güçlü olan bir oyuncu Beckham. Beckham pasını verdi. Patrick Vieira pas çok güzel. Roberto Carlos pasını verdi Badu. Girdi içeri. Gol pozisyonu. Kylian Mbappe çok kötü bir şut. Aran uzun gönderdi. Gönderdiği yerde Fofana. E atıyoruz kanka, basıyoruz ya.
Ronaldo pasını verdi. Salah bugün bizi çok fazla zorlayacak. Muhammed Salah bu arada Fofana'nın e, şeyde iki kere bastım ama bir türlü işlemedi. Pas ve Muhammed Salah sol ayağı gerçekten adamı zıngıldatıyor. Ronaldo, Muhammed Salah bugün inanılmaz zorladı bizi. Mbappe gidiyor. Ortaya atarsa alırım. Ortaya, hayır, Ronaldo'ya doğru. Son anda uzaklaştırdık. Atak devam edecek. Arnold. Orta. Offside olması lazım. Hakem oralı olmadı. Luka Modric. Al. Modric. Pas. Arnold. Arnold pas. Ronaldo. Ara top. Geçmedi. Aldık. Carlos. Patrick Vieira. Mbappe. Şimdi Badu'da top. Badu. Badu baktı. Pasını verdi, çok güzel. Beckham. Beckham dönecek. Döndü. Zor da olsa döndü. Attık pasımızı. Mbappe. Bir pas. Boş kale. Bomboş. Kalbimin odaları bomboş. Şimdi etkili geliyor Mbappe. Uzun gönderdi. Hata yapma Beko. Aferin yavrum. Peter Cech. İlk yarı en azından bir gol bulmamız lazım. Attık pasımızı. Patrick Vieira. Ortada verdim. Iniesta. Iniesta şuraya at. Evet, zor da olsa attık. Pas. Şimdi Mbappe. Ara top verecek. Geçer mi? Badu şimdi girdi. Badu girdi. Rummenigge. Rummenigge olmadı. Uzun top ve ilk yarı bitiyor. Carlos güzel gördü. Patrick Vieira pasını verdi. Iniesta attı pasını. Gol pozisyonu. Rummenigge kaçamadı. Rummenigge adamsın. Şimdi Mbappe pas verdi. Badu. Badu vurdu. Son anda savunma. Badu bu arada sen sol ayaklı değil misin bir tanem? Niye sol ayağınla vurmak yerine sağ ayağınla, ya da Badu sağ ayaklı mıydı?
Seni hiç alakadar etmez.
Hemen kısa köşe vuruşuyla bir organization yapmaya çalışayım. Rummenigge attık. Şimdi Beckham, Beckham, Beckham. Şansa bakar mısın? bir bir. İnanılmaz bir şans. Belki de bir şanssızlık. Şimdi etkili geliyor. Aman Salah'ı tutalım da gerisi önemli değil. Baksana Salah. E, Beckenbauer baksana abi. <laughs> Bu ne ya? Hay Beckenbauer'la kafaya çıkıyor. Salah alıyor topu bir şekilde. Vay arkadaş, yükselişte değil de bu mesir macunu yemiş gibi bir şey bence. Arkadaşlar oyun planı yapacağım. Şu atak geçtikten sonra oyuna oyuncular sokacağız. Orta, arka direk, gol pozisyonu yine Salah. Uzaklaştırdık. Şimdi aldık. Rummenigge attı pasını. Şimdi kanka at geri at. Ne bok yiyeceğinizi bilemediniz ha. Ortaya şimdi Mbappe pasını verdi. Bir pas. Bir pas daha. Badu gidiyor. Olmadı. Uzun bir top. O da bizde. Start'a bastım. Şu dakikalar çok önemli.
Bir pas. Iniesta. Kanka ikimiz de oynayamadık ya. Bir bağlantıdan mıdır nedir? Oyuncular hakikaten bir böyle bir bokum gibi hareketler ediyor. Bak. Vallahi basıyorum ha. Carlos attı pasını. Patrick Vieira verdi pasını Beckham'a. Beckham attı tekrardan. Şimdi Badu araya Rummenigge gidiyor. Girdi. Pas verecek. Olmadı. Basıyor. O. Aha. Karışır lan. Lan karışır. Keşke bir oyuncu değişikliği yapabilseydik ya. Keşke hazır. Bak size bir tavsiyem. Hazır oyun durmuşken orada affetmeyeceksiniz abi. Yapacaksınız. Attım. Şimdi gol pozisyonu. Bir pas daha. Badu! Yine girmedi. Badu sıçtın ağzımıza. Ağzımıza oluk oluk sıçtın. Alabiliriz. Aldık. Bir pas. Patrick Vieira ortayı gördü. Şimdi Mbappe pas. Rummenigge geberdi. Rummenigge geberdi. Son beş dakika uzun gönderdi. Hata yapma Beko. Verdim. Bir pas daha. Son ataklar artık. Bu saatten sonra oyuna girsen de girmesen de. Attım Patrick Vieira. Bir pas daha. Şimdi attım. Gol pozisyonu. İçeride boşluk. Pas. Vur. Badu. Badu. Hayatımızı kararttın Badu. Maç berabere bitiyor. Dostlar şimdi üçüncü maçtayız. Bir önceki e, maçta toplam yedi puan bizden ya altı yedi puan düştü. Artık videoyu geri sararsanız bin dört yüz kırk dokuz puan olduk. Yine aynı challenge'la üçüncü maçta devam ediyoruz. Rakip bin altı yüz kırk yedi, max rating bin yedi yüz seksen demiş. Finale yakışır bir maç oldu. Aga bak, finale yakışır üçüncü maç oldu. Hemen şöyle kontrol edelim. Koulibaly yükselişte gelmiş. Koulibaly gelir buraya. Kanka ben Badu'ya bir şans daha vermek istiyorum ya. Ben Badu'ya bir şans daha vermek istiyorum. Bir önceki maç sıçtı ağzımıza ama kadrosu bu şekilde. Gerçekten çok güçlü bir rakip. Tadından yenmez. Keyifli olacak. Hadi gelin son maça geçelim. Haydi bismillah. Rakip başlıyor. Beckham. Güzel maç olacak. En azından bakalım nasıl oynuyor, ne ediyor. Birlikte kontrol edeceğiz. Aldık topu. Attım pasımı. Şimdi Cafu. Cafu ortaya. Patrick Vieira. Pasını verdi. Beckham var orada. Beckham tekrardan Patrick'i gördü. Patrick pas. İçeride. Şimdi bir pas Kaka'ya. Geçer mi daha öncekiler gibi? Van Dijk. Badu bacak aradan kaçırıyorum bak. Hakikaten. Koulibaly. En büyük artımız Koulibaly'nin yükselişte gelmesi. Cafu. Ortaya. Patrick Vieira. Iniesta. Bir de on numara kart olacaksın. Adam akıllı yerlere kaçsana. Uzun gönderdi. İkili sıkıştırma. Koulibaly.
Koulibaly aldı. Pas. Biraz zorlama bir pas. Attım pasımı. Kaka. Kaka pasını verdi. Iniesta. Tek pas. Bu arada Iniesta'nın e, bu tek pasları çok iyi arkadaşlar. Yani tek pası iyi atıyor. Attık. Şimdi bir pas. Iniesta'ya doğru Carlos basıyoruz. Orada Van Basten'le etkili gelecek. Kontrollü oynuyor. Carlos arayı çok iyi gördü. Gol pozisyonu. Biçtik onu orada ama
Gebereceksin, gebereceksin.
iyi orta gol getirebilir. Organizasyon mu yapacak? Orta mı yapacak? Paslı gelebilir. Patrick Vieira sen gitmeseydin kanka. Sen gitmeseydin hacım. Sen gitmeseydin bir denem. Carlos. Pas. Beckham. Patrick Vieira'yı taktık peşine. Beckham döndü. Kaf, Carlos. Patrick Vieira. Pas Gerrard'a. Şu anda baskı yiyoruz Maldini. E, fiziğini çok iyi kullanıyor bu arada oyuncuların. Orta. Kafa top direğin yanından altta bir nefes alıyoruz. Bu arada e, Van Basten'i çıkarıp İshak'ı aldı. İshak sanırım süper yedekte. E, belki erken bir oyuncu değişikliği süper yedek özelliğini de kullanmaya çalışıyor olabilir. Şimdi Kaka! Aman ya Rabbi. Güzel gördü Carlos'u. Carlos pasını. Carlos sen bizim ağzımıza sıçtın ama. Uzun top. İndireceğiz. Çok güzel. Aha. Kaçırdı. Süpersin. Şimdi gafil avlayabiliriz. Attım pasımı. Badu. Badu tekrardan. Şimdi Lionel Messi. Messi. Aldım. Ah be kanka. O kadar da verme artık. Basıyoruz. Ara top. Rummenigge. Döndü. Aldık Iniesta. Verdim pasımı. Şimdi Badu'da top. Şimdi gidiyor. At. Oha oğlum. Messi var ya, hacamat ettiler orada ya. Maldini. Steven Gerrard. Koulibaly hata yapma. Süpersin. Messi. Messi pasını verdi. Şimdi bir pas. Patrick Vieira'yı da geçti. Gerrard'da kaldı. Koulibaly gerçekten.
Bokunu yerim bokunu.
Hadi bir santra. Şimdi Badu. Mes. Mes. Vallahi bastım ha. Basıyoruz. Bu çok kötü oldu. Evet, Koulibaly. Attım pasımı. Beckenbauer. Verdim. Beckham. Ortaya. Patrick Vieira. Iniesta çok güzel gördü. Ara top verecek. Messi bitirdiler orada ya. Messi hakikaten e, bugün adım atamadı. Topu aldığı an bitirdiler. Patrick Vieira aldı. Pasını verdi. Şimdi Badu. Badu attı.
Bir pas daha Badu'ya. Geçebilir mi Badu? Döndü. Pas. Kanka ver artık şu pası. Hayatımın anlamı ver. Oyun planı yapacak. Biraz önce dediğim olay, hazır oyun durmuşken oyun planı yap aga. Yoksa yapamıyorsun. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Mbappe'yi alacağım. Rummenigge'yi alacağım. Ve buraya son zamanlarda çok formda olduğunu düşündüğüm Havertz'i alacağım arkadaşlar. Ve bu, bu üçlüyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Pozisyon anlamında kısır bir maçtı. Attık Carlos. Şimdi yakışır be. Yakışır be David Beckham. Şansıma sıçayım. David Beckham bir sıfır. Çok şans bir gol. Ya hakikaten arkadaşlar bu arada diyetteyim ya. Bal mal yediğimi düşünebilirsiniz. Tatlı namına hiçbir şey yemiyorum bu aralar. Attım pası. Rummenigge'ye gelmedi. Gerrard. Ara top. Haaland'ı almış. Koulibaly. Attık pasımızı Roberto Carlos. Bir pas daha Beckham. Beckham çok iyi gördü. Mbappe tekrardan araya. Mbappe gidiyor. Pas verecek. Gol pozisyonu. Havertz. Havertz vurdu kaleci. Atak devam eder mi? Korner mi? Korner. Kısa köşe vuruşu. Şimdi Rummenigge döndü. Pasını verdi. Havertz. Havertz ne yapıyorsun oğlum ya? Abi Koulibaly Cafu'ymuş gerçi ama Koulibaly çok iyi. Isak. Ara top. Gol pozisyonu. Cruyff kaleci. Onun da en etkili hata buydu. Bizim de çok fazla etkili hatamız yok zaten. İki tane var. Biri, daha doğrusu biri atak bile sayılmaz. Şansa girdi. Şimdi içeriye mi atacak? Çok önemli. Sol ayaklı birini aldı. Orta kaleye doğru. Aman yarabbi, uzaklaştır. Uzaklaştırdık. Aldım. İndir. Attım. Iniesta. Hasta la vista bebeğim. Nasıl, nasıl böyle bir hata yapabiliyorsunuz ya? Nasıl böyle bir hata yapabiliyorsunuz? Bir orta daha gelecek. Yine Carlos'u çekerse ceza sahası içine doğru. Evet. Carlos da çok fena ortalar açıyor ama tam olarak şuraya açıyor. Tam olarak şurası. Orta. Koulibaly. E kanka suratıma... Aman. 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 Gidiyoruz. Şimdi pasımı verdim. Iniesta. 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 Son on dakika. Bu maça yürek dayanmaz. Beko vuracak, vuramadı. Şimdi Haaland aldık. Beko. Bir pas daha. Beckham. Şimdi Patrick Vieira attı. Şimdi Beckham aradan Mbappe gidiyor. Mbappe! Boş kale. Rummenigge. Rummenigge. iki sıfır. Rummenigge. Harikasınız oğlum.
Ara top. Santra'ya çok dikkat aldık Iniesta'yla. Pas geçmedi. Top yine bizde olacak ama Iniesta'nın canı ister alırsa. Attık. Patrick Vieira. Şimdi bir pas daha. İçeride attım pasımı. Mbappe gidiyor. Mbappe son anda savunma. Kornere de çıkmadı. Maçta artık son anlar üç dakika. Isak indirdiği yerde Beckham var. Beckham pas. Şimdi Mbappe pasını verdi. İçeride gol pozisyonu. Gitmeye gerek yok ki. Gitmeye gerek yok ki. Kylian Mbappe. Arkadaşımız bu arada izliyor. Teşekkür ederiz ama e, Beşiktaş'ın hani e, benzetmek belki hoş olmayacak ama Beşiktaş'ın Sporting Lisbon'a karşı yediği dördüncü goldeki sistem gol oldu. E, güzel, keyifliydi. Kardeşimize sonsuz teşekkürler. Ama açık söyleyeyim, e, şansa kazandım. Çünkü o David Beckham'la e, barajı, daha doğrusu savunmaya çarpıp giren şey olmasa belki de maç farklı olacaktı. bir iki de net kaçırdı.
Hasan abi kazandım! Hasan abi kazandım!